Sevgili arkadaşlar, asansör kuyusu gibi, bodrum katının içten yalıtımı gibi, temellerin dıştan veya altından yalıtımı gibi negatif su yalıtımı gerektiren durumlarda bu mahzen olabilir, e, su depolarının dıştan yalıtımı olabilir. Negatif taraftan suyun aksi tarafa geçmemesini istemediğimiz durumlarda kristalize yalıtım ürünlerini kullanırız. Çimento esaslı, tek bileşenli veya çift bileşenli olabilir. Kristalize su yalıtım malzemeleri arkadaşlar bu anlamda imdadımıza yetişir. Böyle bir ambalaj, tek bileşenli bir ambalaj kullanıyorsanız yirmi beş kilo, sekiz kilogram suyla karıştırılır, homojen bir hale getirilir. Yaklaşık üç dört dakika karıştırılır, dinlendirilir ve yine birkaç dakika karıştırılarak içindeki hava boşlukları alınır ve fırça yardımıyla veyahut da rulo yardımıyla nemli bir yüzeye uygulanır. Beton içindeki kapiler boşlukları tıkayarak tıkaç görevi görür. Ben şimdi e, alanım küçük. Metrekareye bir kilo gider. Böyle bir torba yirmi beş otuz metrekare yer yapar. Bunun yarısını yapacağım. E, yarısından dört kilo su karıştırarak çalışmaya başlıyorum. Malzememiz yaklaşık üç dakika karıştı. Şöyle boza kıvamında malzeme oluştu. Biraz dinlenmeye bırakıyoruz. İçinde şöyle hava kabarcıkları olacaktır, patlayacaktır. Biraz dinlendirip tekrar karıştıracağız. Ve nemli bir zemine, kuruysa muhakkak arkadaşlar nemlendireceğiz. Biraz su serpeceğiz. Zeminin nemli olması önemli bu kristalize uygulamalarda. Kuru zemine uygulanmaz. Çünkü zemine nüfuz eden, işleyen bir yapısı vardır kristalize harçların. Nemli bir zemine güzel işler, kuru bir zemine işlemekte zorlanır, yüzeyde kalır. Ee, o yüzden kuruysa da zemininiz ıslatarak nemlendirin. Biraz dinlenen harcımızı tekrar karıştırmaya başlıyoruz. Sevgili arkadaşlar, burada dikkat edeceğimiz bir hususta kristalize harcımızı hazırladıktan sonra, kıvama girdikten sonra e, bitirmek. Koyulaşırsa kabın içinde buna tekrar su karıştırarak inceltmeye çalışmayın. E, en son aşamada kalan tortu parçalarını çöpe atın gitsin. Tekrar sıfırdan temiz bir kapa kristalize harç hazırlayın. Buna dikkat edin.
Sevgili arkadaşlar, yaptığımız ön çalışmalar neticesinde gördüğünüz gibi ilk geldiğimizde su dolu olan, pislik dolu olan asansör çukuru şu an e, kuru, su yalıtım uygulamasına hazır. Su sızıntısı yok. E, başta yaptığımız tıkaçlar vazifesini yaptı. Kıyı tamirlerimiz, soğuk dersleri tamir etmemiz, kıyılara yapısal tamir aracıyla pah yapmamız sorunu çözmüş gibi gözüküyor ama muhakkak kristalizeyi e, harcımızda yan duvarlar dahil e, zeminimize en son e, yapıp çıkmamız lazım. Bu uygulamayı iki, iki sefer yapacağız. Kristalize uygulamayı. Bir daha su kaçmasını engellemiş olacağız inşallah. E, ön hazırlıklar arkadaşlar önemliydi. Gördüğünüz gibi bizden ön hazırlık neticesinde zeminimiz kupkuru, e, uygulamaya hazır. Sanki şu anda hiç sorun kalmamış gibi gözüküyor. Ama kristalize uygulama asansör çukurlarında çok önemli. Uzun vadede başarı sağlamak için. Uygulamamıza yan duvarlardan başlıyoruz. Biraz sürmesi zordur arkadaşlar ama bizden öyle olması gerekiyor. Koyu kıvamlı bir malzeme. Yüzeydeki bütün deliklere nüfuz ederek suyun gireceği, çıkacağı her yeri tıkayarak vazife görür malzememiz. Özellikle arkadaşlar köşe noktalar çok önemlidir su yalıtımlarında. Pah yaptığımız noktalara azami riayet gösterin. Açılı güçlerden çokça su sirayet eder. Uygulamamıza yan duvarlardan yaparak ilerliyoruz. En son zemini yaparak çıkıyoruz arkadaşlar. Son veriyoruz.
Yan duvarlarımızın yalıtımını bitirdik. bir metre şeklinde yan duvarlarımı çektim. Bu asansör kuyusunun arkadaşlar derinliğine göre değişir. Asansör kuyusunun soğuk terzi oluşumu yaklaşık yirmi beş santim noktasındaydı. Ben bunu yukarı doğru bir metreye tamamladım. Gerisi zaten tuğla seviyesi. Tuğla seviyesinden su gelmez. Asansör e, betondan e, su gelirdi. Beton seviyesini komple, hatta beton seviyesinin üstüne çıkarak birinci katımızı uyguladık. Şimdi yan duvarlar bitimine mütakip alt zemini e, kristalizesini sürüyoruz ve kuyudan çıkıyoruz. E, ondan sonraki aşamada arkadaşlar kurumaya bırakıyoruz. Minimum altı saat kuracak. altı saat sonra kurumuş zemine bir kat daha kristalize uygulaması yapacağız ve çalışmamızı sonlandıracağız. Hemen zeminde çalışmamıza başladık. Yan duvarlarda kurumayı görüyorsunuz. Sürdüğümüz malzeme hızlıca duvar tarafından emiliyor ve yalıtım başlıyor arkadaşlar. Daha süreli on beş yirmi dakika oldu. Duvar tarafından malzeme emiliyor. Yerde taş parçacıkları, toz parçacıkları kalmamasına dikkat edin. Bütün ayrıntılara dikkat edip hiç nokta kalmamasına özen gösterin. Birinci kat uygulamamız bitti. Şimdi kurumaya bırakıyoruz. Çalışmamız altı saat sonra veyahut da bir gün sonra arkadaşlar diğer kat uygulamamızı yapacağız. Uygulama öncesinde zemin kurumuşsa nemlendirerek ikinci kat uygulamayı yapmakta fayda vardır.